Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Yeni bir TRON Bulut Madenciliği sitesi sistem sitenin linkini açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı, şifrenizi ve para çekme şifrenizi yazdıktan sonra siteye kayıt olursunuz. Kayıt olduktan sonra giriş yapa girip buraya telefon numaranızı ve şifrenizi yazıp siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada sitenin ne zaman açıldığını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 1. ayın 9'unda açılmış. Buraya girip kazancınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Burada paylaş seçeneği var gördüğünüz gibi. Buraya girdikten sonra önünüze bir tane link çıkacak. O linkten arkadaşlarınızı davet edip onların yatırdığı trondan promosyon kazanabilirsiniz. Burada ticaret yeri var arkadaşlar. Burayı kesinlikle ve kesinlikle toplamayın. Toplamayı unutmayın. Gördüğünüz gibi size %10'luk kazanç vermektedir. Invest yerine giriyorsunuz sonra arkadaşlar. Buraya tronunuzu yatırdıktan sonra 5 günde %2 kazanç sağlamaktadır. 5 günün sonunda hem %2 kazancınızı hem de yatırdığınız tronu çekebilirsiniz. Davet ettiğiniz kişileri ise burada görebilirsiniz arkadaşlar. Level 1'den daha çok kazanç elde edersiniz. Depozitleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya girdikten sonra Transfer Basit Account'a giriyorsunuz. Önünüze bir tane Tron adresi çıkacak. O Tron adresi sadece size özel. Minimum 5 Tron gönderebilirsiniz. Bu Tron adresi paranızı gönderdikten sonra şarjı tamamlaya basıyorsunuz. Hemen gönderip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gönderdikten sonra şarjı tamamlaya basıyorsunuz dediğim gibi. Gördüğünüz gibi hesabıma geçti. Ondan sonra çekme yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya günlük para çekme limitinizi, Tron adresinizi ve para çekme şifrenizi yazıyorsunuz. Ondan sonra paranızı çekiyorsunuz arkadaşlar. 2-3 dakika içinde hesabınız düşmektedir. Böyle videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Telegram grubum aşağıda mevcuttur. Diğer videoda görüşmek üzere.